Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Karagümrük'ü 1-0 mağlup etti ve derbiye kazanarak gidiyor Fenerbahçe gibi sarı kırmızılılarda 16 maç ve 43 puanla beraber. Fenerbahçe ile aynı puanda ama averajla ikinci sırada bu haftayı bitirdi Galatasaray. Diğer tarafta ise Fatih Karagümrük 14. sırada kaldı. 16 maç ve 17 puanla beraber. Hemen her iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. Galatasaray'da Okan Hoca'dan biraz rotasyonlu diyebileceğimiz bir 11 sahadaydı. Dörtlü savunmanın önünde Kerem Demirbay ve Torreira ile beraber hemen önlerinde Mertens, solda Kerem, sağda Ziyech ve en önde Icardi. İlk 11 başladılar. Diğer tarafta Karagümrük'te ise Şota Arveladze'nin, Şota Hoca'nın ilk maçı ve net bir 4-3-3. Dörtlü savunmanın önünde Feghouli, Roden ve Eysseric. Sağda Mendes, solda Can ve en önde Lasagna görev yaptılar. Şimdi abi Şampiyonlar Ligi inanılmaz yorucu bir kulvar. Ve Avrupa'nın en elit takımları bile Lig Şampiyonlar Ligi, yani Avrupa'nın 5 büyük liginden Şampiyonlar Ligi'ne giden takımları varsayalım abi. Lig Şampiyonlar Ligi oynarlarken onlar bile o kadar değerli, o kadar kadro kalitesine, kadro derinliğine sahip takımlar bile büyük problemler yaşayabiliyorlar abi. Tempoya bağlı olarak. Çünkü Şampiyonlar Ligi temposu inanılmaz bir tempo. Hiçbir lokal ligde olmayan bir tempo var Şampiyonlar Ligi'nde her zaman için ve kalite vardır özellikle denk sayılabilecek eşleşmelerde, maçlarda. Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nin hani Paris Saint-Germain, Dortmund, Milan, Newcastle grubundan sonraki en zor grubunda, en tempolu grubunda, yani Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag. Üçünün de oyununun temeli tempo, koşu temposuna, baskıya, prese dayalı oyunlar. Üçü de direkt oynayan takımlar abi. Yani Bayern Münih oyunun iki yönde oynuyor ama Galatasaray'ın grubundaki 3 takım da oyunu aşırı tempolu oynayan takımlar. Kopenhag zaten en çok koşan takımı falan Şampiyonlar Ligi'nin. Böyle bir süreçte, böyle bir grupta Galatasaray'ın kötü geçirilmiş bir yaz transfer döneminden de sonra, çünkü kötü bir kadro planlaması var Galatasaray'ın, bunu kabul edelim abi. Lig ve bu 6 tane olağanüstü tempolu Şampiyonlar Ligi maçını oynadığı süreç ve arada milli aralar oldukça zorlu geçecekti zaten. Ve Galatasaray aslında tam da benim beklediğim gibi, hatta beklediğimden öte, ben Galatasaray'ın mesela derbi tarihi açıklandığında Şampiyonlar Ligi fikstürü falan sezon başında Galatasaray'ın 3-4 gün sonra oynanacak olan derbiye, pazar günü oynanacak olan derbiye ben Galatasaray'ın puan olarak geride gelmesini bekliyordum. Yani 3-4 puan geride gelse de Galatasaray benim için hiç sürpriz olmazdı abi. 5 puan falan bile geride gelse sürpriz olmazdı abi. Çünkü mesela ne Konferans Ligi'nin ne UEFA Avrupa Ligi'nin böyle bir zorlayıcılığı, temposu yok. Yani hem mental hem fiziksel. Mesela Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde gitti. Kimle eşleşirse eşleşsin Şampiyonlar Ligi kadar zorlayıcı olmayacak. Ne mental olarak ne fiziksel olarak. Şimdi böyle bir süreçten sonra çarşamba günü, geçen çarşamba son maçını oynadı abi Galatasaray.
Ve hafta sonu da ligler oynanmadı. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi işi bitti. Ve bir hafta sonra fikstür de ertelendi. Sivas deplasmana da gitmedi Galatasaray. Kendi sahasında Karagümrük'le oynuyor abi. Karagümrük'ün kadrosuna, Galatasaray'ın kadrosuna iç sahada maçın olması, Kopenhag maçının üzerinden bir hafta geçmiş olması falan. Bugün benim izlediğim Galatasaray sezonun en kötü 3 Galatasaray'ından biridir. Yani diğer ikisi seçin abi. Ama en kötü 3 Galatasaray'dan biri bu. Kesin yani. Hem de mazeret artık bitmişken bak gerçekten Kopenhag maçının sonuna kadar ben Galatasaray'ın bu zorluğu oyun çok aramadan, yani skoru ala ala ligde de çok yarıştan Fenerbahçe'nin arkasından kopmadan gelmesini beklemesini anlıyorum abi. Yani öyle gelmeyi anlarım. Şampiyonlar Ligi'nde de gittik. İşte UEFA Avrupa Ligi'ne kaldık biz falan dese haklı olur Galatasaray oyuncular. Ya da teknik ekip heyet. Ama Şampiyonlar Ligi bitti abi. Bir hafta geçti ve iç sahada gerçekten öyle çok temaslı, koşu kalitesi falan gerektirecek baskı, pres, çok gitti geldi falan ya da çok sert oynayan bir rakip de değil abi. Ligin en yumuşak takımlarından biri, yeni hoca değiştirmiş ve gerçekten özellikle takım savunmasında zayıf bir takım abi. Bu takıma karşı da Galatasaray ne toplu ne de topsuz bir şekilde oyunun temposunu yükseltmeden kaleci Emre Bilgin'in hatasıyla beraber gelen Serdar Dursun'un kaleye, yani benim gördüğüm açıdan top gol oluyordu abi. Golü offside'a çevirmesiyle beraber Galatasaray bugün 3 puan aldı abi. Korkunç bir oyun. Bak korkunç bir oyun mesela. Yani Fenerbahçe de bugün Kayseri'ye gitti. Kayserispor da zaman zaman iyi oynadı. Fenerbahçe'nin de çok iyi oynamadığı dakikalar var maç içinde. Kayserispor biraz daha toplu oynuyor, biraz daha açık oynuyor. Fenerbahçe'nin özellikle deplasmanda da nispeten mobil ön tarafına uygun geldi Kayseri'nin oynadığı oyun. Fenerbahçe daha net pozisyonlar buldu. Daha akışkan gözüktü, derli toplu gözüktü. Ama Galatasaray'ın bugün oynadığı oyun inanılır gibi değil abi. Ve mazereti yok. Yani bu maç Sivas deplasmanı olsaydı Kopenhag dönüşü 3 gün sonra Sivas'a gitsen derim ki yapacak bir şey yok abi, takım skora yattı. Yani olabilir. Ama şu maçta oynanan oyun, topun dolaşma hızı, 3. bölgeye getiriliş, rakip ceza sahası civarında verilen kararlar falan korkunç abi, inanılır gibi değil. Bir tane yani yarım Kerem diyeyim, yarım Kerem. Golü atması dışında Kerem Aktürkoğlu iyiydi abi. Abi Icardi. Çok kötü bir Icardi. Gerçekten kötü bir Bakambu oyuna girdikten sonra. Hakikaten kötü bir Mertens. Kötü bir Ziyech, kötü bir Zaha, kötü bir Tete. Yarım Kerem, Torreira, Kerem Demirbay mükemmeldiler bence. Zaten ikisi tuttu oyunu bence genel olarak. Sacha Boey çok risksiz oynadı. Sarı karttan kaçtı çünkü. Rakiple temas bile etmiyor. Sacha Boey'in var ya en az temas ettiği, en az ikili mücadeleye girdiği maçlardan birisidir muhtemelen. Toplu topsuz fark etmez abi. Nelson'dan Abdülkerim süpürge gibi oynadılar. Daha süpürücü oynadılar. Abdülkerim iyiydi. Nelson da iyiydi. Ama Torreira ile Kerem Demirbay nefis bir top. Dönen her topu toplayıp oyuna soktular. Ama ön taraftakiler yani buradan gelen her topu Kerem Demirbay ile Torreira araya girip hem birbirlerinin kademesine hem merkezde topa basıp Topu oyuna soktular abi. Ama ön taraf hiç yok. Hiç yok. Çünkü Galatasaray'ın kadrosundaki en önemli eksik bir 8, 8,5 veya 10 numara. Ofansif merkez orta saha eksiği Galatasaray'ın bağırıyor abi. Yani Mertens'in ara ara oynayacağı 5'er 10'ar dakikalık performanslara muhtaçsın şu an merkezde. Kerem hiç olmuyor. Bugün Kerem soldaydı, hem golü attı hem bir iki tane de pozisyon hazırlama. Ya biraz Kerem çabaladı en azından. Abi Ziyech gerçekten antrenman temposunda. Zaha da öyle. İdare ettiler yani. Resmen idare ettiler. Birisi son 10-15 dakika. Öteki ilk 55-60 dakika. Icardi hiç hiç hazır değil. Yani bir iki tane top da geldi. Kullanamadı. Top da gelmiyor zaten. Top gelecek noktalara da gidemiyor. Icardi'nin pozisyon alışlarında da bir fiziksel yetmezlik var yani. Onu da görüyorsun. Icardi en kötü ihtimalle pozisyona girerdi yani. Bak kötü oynarsın. Oyuna katkı veremeyebilirsin. Bağlantı olamayabilirsin. Takım rakip yarı sahaya yerleşemez. Oyun kötüdür abi. Ama kenardan orta falan gelirken bile top Icardi'nin o ya Icardi pozisyon alamıyor. Yani top Icardi'ye gelmiyor değil. Derbi öncesinde mükemmel ya altından falan daha değerli bir 3 puan abi. Çünkü hiçbir şey oynamadın hücumda. Rakip yarı sahada hiçbir şey üretmedi Galatasaray organize. Yani bugün mesela şöyle bir örnek. 7 tane korner attı abi Galatasaray. Bir tanesine Galatasaray oyuncular vurmadı ya. Bir tanesine vurmadı. 7 korner atıyorsun kendi sahanda. Ki kornerler de genelde üst üste geldi. Yani ilk yarının bir bölümünde, ikinci yarının bir bölümünde. Üst üste attın abi kornerleri 3-3 ya da 4-3 işte. 7 korner hiçbirine vurmuyor Galatasaray. Abi akan oyunda, sette çok da sert olmayan yumuşak bir rakibe karşı topa sahip olma oyunuyla baskıyı kurup akışkanlığı sağlayamıyorsun. Duran top atamıyorsun. Bireysel performanslar yerlerde. Okan hocam siz ne yaptınız abi bir hafta? Siz bir hafta ne yaptınız abi? Kopenhag'dan döndü Galatasaray. Perşembe diyelim ki döndü. Uzak uzak bir yoldan geldi. Hafta sonu maç olmayacağını deklare etti federasyon. Tamam. Salı ertelendi maçlar. Galatasaray çarşamba oynayacaktı. Tamam, o da tamam abi. Hadi cuma'da antrenman yapmadınız diyelim. Hadi diyelim yenileme falan yaptınız. Abi cumartesi, pazar, pazartesi, salı. 4 antrenman günü var. Yani biz bu maça çıkalım, bir şekilde içeride kazanırız diye Serdar Dursun'un son dakikada gole giden topu offside'e çevirdiği pozisyona kaldın abi. Utanç kaynağı bir maç Okan Hoca için. Utanılacak bir maç abi. Bu kadar kötü bir oyun. Bak ciddi çok net. En kötü 3 Galatasaray'dan biri, bir daha söyleyeyim yani. Topu alıp üretmeye çalışıyor. Mesela Nelson, Abdülkerim, işte Kerem Demirbay, Torreira topu buraya getiriyorlar. Abi şuradan sonrası hiç yok. Karagümrüklü stoperler ki hem biraz hem Dresevic fizik olarak öyle çok çevik stoperler falan değil. Sertler yani o kadar. Ama kazma sayılacak stoperler bunlar. Tırnak içinde. Yani Icardi buralara falan geliyor abi topa değmek için bak.
Ziyech buradan alıyor. Sabit. Kerem burada biraz zorladı. Barış sol bek değil. Yani muhtemelen fiziksel gücünden, devamlılığından falan dolayı Fenerbahçe artık Barış oynayacak sol bek. Devre arasına kadar. Yani devre arasına kadar dediğim işte iki Fenerbahçe maçı ve daha doğrusu transfere kadar yani Ocak transferi resmen açılıp sol bek işi bitirilene kadar. Muhtemelen Barış Alper oynayacak. İki derbide de Barış oynayacak. Mesela haftayı çok formda bir İrfan Can ve çok formda bir Osayi'ye karşı oynayacaksın abi. Büyük soru işareti. Kerem Barış Alper'de, Barış Alper Zaha'da. Hele Barış Alper Zaha çok daha riskli. Zaha'nın şu durumuyla yani. Çünkü işlemiyor. Kerem topu ayağına alıyor. Kafayı kaldırıyor abi. Icardi burada. Icardi ile bir verkaça giriyor. Bu bak yani 3 kişiyle 4 kişiyle falan hücum ediyor Galatasaray. Mesela Galatasaray çok büyük ihtimalle derbide bundan çok daha iyi oynayacaktır. Çünkü abi Galatasaray topu Fenerbahçe'ye bırakacak ve Torreira Kaan'ın önünde muhtemelen ya Mertens ya Kerem, Zaha'nın durumuna göre. Zaha oynamayacaksa Mertens merkezde, Kerem solda, Ziyech sağda veya Ziyech de değil Tete 11 başlayabilir bu fizik gücüyle falan. Önde Icardi. Topu bırakacak Galatasaray ve basacak abi. Fred'in de olmadığı bir senaryoda çok biz kendi oyun en iyi yaptığı işi Bayern Münih'lere, Manchester United'lara bile kabul ettirdiği oyunu biraz sahada oyunuyla baskınlık sağlarsa mükemmel bir Galatasaray bile izleyebiliriz derbide. Ama bu bir ihtimal. Bugünkü maç gerçek abi. Bugünkü kötü oyun gerçek. Ve bunun oyuncu değişikliği falan yok. Kerem Demirbay çok iyi oynadı. Nelson Abdülkerim gayet iyi ikiliydiler. Torreira zaten iyiydi. Boey dediğim gibi biraz kaçtı. Normal. Sarı karttan kaçtı çünkü. Ama ön tarafın bu hali ne abi? Bak Kerem'i ayırıyorum. Aktürkoğlu'nu. Ama Icardi, Mertens, Ziyech, Tete, Zaha, Bakambu. Yine bak Ndombele bile çok daha faydalı oynadı oyuna girdikten sonra. Ndombele gayet iyiydi oyuna girdikten sonra. Kaan da iyiydi oyuna girdikten sonra. Onlar da gayet iyi idare ettiler. Ama bu ön tarafın hali nedir abi? Yani ne kilitlenen bir maçta skoru çok rahat çözebiliyorlar. Ne de maç 1-0 iken skoru arttırabiliyorlar. Yani Zaha'nın veremediği, yani Zaha'nın getiremediği 2-3 tane top, Icardi'nin arkaya çevrilen bir Kerem de kaçırdı gerçi. En net golü de Kerem kaçırdı. Aslında ikinci gol için. Zaha burada getirdi. Şu pozisyonda şurada Zaha getirdi, bıraktı Icardi'nin önüne. Icardi topu önüne alamadı abi. Ama hem bu kadar toplu kötü bireysel performans. Beklerle de genişleyemiyorsun. Onu da anladım. Bugün mesela Boey'i çok kötü kullandı Ziyech. Hiç kullanamadı. Sacha Boey'i hiç kullanamadılar. Ne burada ne buraya sürpriz koşu attığında. Barış zaten kullanamıyorsun. Barış gerçekten gücünü kontrol edemiyor. Çok dengesizleşiyor, savruklaşıyor. Ama fizik güç ve devamlılıktan dolayı oynayacaktır mecbur. Yani ne kenarlara oyunu genişletebiliyorsun, ne bireysel performanslar bir şey veriyor, ne bir ekstra var. İşte kaleciden seken bir topu tamamladı Kerem ve Galatasaray devreye de önde gitmiş oldu diyebiliriz. İkinci yarıda Bakambu Mertens. Abi zaten Topa sahip olma oyunuyla, pas oyunuyla rakip yarı sahaya yerleşilecek bir oyun üstünlüğü alamadın. Bu merkez orta sahayla alınır ve Mertens'in ne kadar rakip yarı sahada, rakip ceza sahası civarında çok kötü olsa bile merkezde bir bağlantıyla falan gene topun sende kalmasını sağlayabilir. Yani oyuncu değiştireceğin zaman sırf ilk Zaha çıkmasın, Ziyech çıkmasın, Zaha oyundayken söylüyorum ben, bugün için değil. Icardi zaten çıkmıyor. Hemen ben Mertens'i alayım kenara. İşte Kerem de üzmeyelim. Yani işte Kerem Demirbay da biraz daha oynasın. Hani o çıkmasın, öbürü hemen Mertens çıkıyor abi. Zaten topa sahip, oyuna sahip olamayan, oyuna hakim olamayan bir takımda bir de Mertens Bakambu yapıp orta sahayı tamamen direkt oyuna çevirmek nedir abi? O dakikaya kadar Kerem Demirbay mükemmel 60 dakika. Kerem'den Torreira bile tekleme. Yani işleyeni de bozdu Okan Hoca. Zaten biraz işliyordu. İşleyen 3-5 kişi vardı. Onları da bozdun abi. Çünkü Bakambu gelemez buraya yani. Bakambu forvet. Kenar forvet de olabilir. Arkada sağlam bir orta saha varsa. İkinci çift forvet oynarsın. O da bir düzen. Ama Galatasaray çift forvet oynayacak bir düzeni yok Galatasaray'ın yani. Eysseric Pavoletti. Biraz ön tarafa bir hamle yaptı Şota Hoca. Şota'nın işi biraz daha zor çünkü bayağı toplama takım. Ama aslında Süper Lig'de kalacak bir kadro. Yani Karagümrük'ün küme düşeceğini pek zannetmiyorum bu kadrosuyla. Limitleri varsa, transferde mali problemleri yoksa hamle de yapacaklardır. Ama ciddi yumuşak bir takım aslında. Yani Şota Hoca'nın ilk yapması gereken şey bu takımı biraz daha sertleştirmek abi. Özellikle ikili mücadelelerde, baskıda, topsuz oyunda çok daha derli toplu hale gelmesi lazım Karagümrük'ün. Yoksa toplu oyunda üretebilecek bir takım. Mutlaka. Kerem Demirbay'la Tete. Kerem Demirbay'la Ziyech çıktı. Mesela Kerem Demirbay çıktı abi. Yorulmuş da olabilir ama yani bilmiyorum ya. Tete oyuna girdi. Ve Ndombele girdi. Ndombele gayet iyiydi. Tete gene yok. Hayalet. Can Keleş'le Serdar Dursun değiştiler. Serdar buraya doğru geldi. Lazanya biraz daha kenara kaçtı. İkinci forvet gibi kaldı Lazanya Can'ı çıkarıp ki Can tam çıkmadan önce maçın belki de net pozisyonunu çıkardı. Günay'ın bacak arasını kapayıp kurtardığını söylemek lazım. Günay iyiydi. Bence güven veriyor abi. Bir tane pozisyonda elinden kaçırdı. Yedek kaleciler için hep büyük problem tabii. Yani oynamıyorsunuz çünkü. Genelde yedek kaleciler çok az oynarlar bir sezonda zaten. Kaan Torreira, Kerem Zaha ve Lawrence'dan Nazım oyuna girdiler. Feghouli Lawrence merkeze geldi. Biraz daha hani fizikli bir tercih. Ve Veseli kenara geldi. Nazım oyuna dahil oldu ve Galatasaray maçı 1-0 son dakikada işte o Serdar Dursun'un gol olacak pozisyonu offside'e çevirmesiyle <laughs> beraber maçı bir şekilde 1-0 bitirip ve her ne kadar oyun olarak Şampiyonlar Ligi önelemesine başladığı Temmuz ayından Aralık ayının bugün 20'si abi. Yaklaşık hani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık 5-6 aydır oyun olarak neredeyse hiç tatmin etmese bile birkaç maç hariç. Bugün için Şampiyonlar Ligi'nde 3. sıradan UEFA Avrupa Ligi'ne giden Sparta Prag'la son 32'de eşleşen turun favorisi ve ligde de olağanüstü bir sezona giriş yapan, yani rekorlar kırarak sezona giren Fenerbahçe ile aynı puanda Kadıköy'e derbiye gidecek noktaya getirdi 20 Aralık itibariyle ligi Galatasaray. Ama bunun hakikaten oyunla bir ilgisi yok abi. Dönemsel bireysel performanslar, hocanın idaresi, oyuncu idaresi. Hani oyunla ilgili bu sene gene hakikaten Okan Hoca'nın eleştirecek çok şey var birkaç Şampiyonlar Ligi maçı hariç. Hocanın oyuncu idaresi, dönem dönem dediğim gibi bireysel performanslar ve abi şampiyonluk alışkanlığı, şampiyon takım alışkanlığı. Şampiyon takımdan neredeyse hiç oyuncu gitmedi abi Galatasaray'da. Önemli ana parçalardan. Nelson'u bile göndermedi Galatasaray. Üçüncü stoper olarak devam ediyor. Ki bugün de gene iyiydi bence Davinson'un yokluğunda diyebiliriz. Sonuç olarak Galatasaray için derbide muhtemelen çok daha farklı bir Galatasaray izleriz ama bu bugünkü nasılsa bir şekilde kazanırız laubaliliğini açıklamıyor. Korkunç bir oyun ama mükemmel bir 3 puan diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.